Ve Brawl Stars'ta bugün abi ee, bir seyircim bana mail atmış. Benim hesabım var. O hesabımdan bana karakter çıkartır mısın, kutu kastım demiş. Ve ben de seve seve dedim. Ve açtım. Açtım ama kaydetmeyi unutmuşum maalesef. Kaydetmeyi unutmuşum ve bu yüzden size şimdi ne çıkarttığımı göstereceğim. Frank çıkarttım çünkü çok fazla kutu yoktu. Böyle bir yirmi tane otuz tane falan vardı. Ondan da bir Frank çıktı. Başka bir şey çıkart çıkmadı. Arkadaşımız efsanevi çıkartmayı çok istiyordu ama çıkartamadık. Dur şuradan şunları size al. Yapamadık işte. Frank çıkartabildik. Güzel bir karakter. Ama ben daha iyisini bekliyordum açıkçası. Neyse şimdi çok fazla şey yapmadan maça başlayalım. Ben de şuradan şey yapayım. Maç başladı. Şöyle başlayalım bir. Arada bir oyunu bırakırsam hiç şey yapmayın. Şüphelenmeyin. Çünkü benim bir işim var. Onu halletmem gerekiyor. Şunları şöyle alalım. Şunu şuraya girelim. Heh. Şuradan ben ne yapacaktım? Heh, şunu açacaktım. O açılırken ben de oynamaya devam edeyim. Hadi hadi hadi. Ben alıyorum onu. Alıyor, alacağım onu. Alacağım. O bende. Sen bendesin demiştim. Of of. Sıfır kupalıklar çok kolay. Sizce de öyle değil mi? Hemen alıyorsun adamı. Tabii yeni başlayanlar için birazcık zor olabilir. Böyle yük falan bırakıyorlar. Ah, adam öldü kendisi. Şimdi ben şunu şuradan oh, iki rütbe yaptık.
Bunu bir daha yapmam lazım. Bir dakika. Evet. Oldu. Evet, doksan üç ve burada bir küçük kutumuz var. Küçük kutu geldi. Bu küçük kutuyu açalım şimdi hemen. Belki içinden karakter çıkar dedim. Çıkmadı tabii ki çünkü daha yeni Frank çıkarttık. Bir Daryl alalım bakalım Daryl'la. Belki kazanırız. Kim bilir. Hadi ya. Muhtemelen kazanacağız ve benim ekranım yine dondu. Arada bazen öyle oluyor. Hı, bak. Ulti kendisi doldu. Ben bunu da hemen alırım. Çok güçlü şeyler yok zaten. Benim Daryl'ım kaç kupaydı? on dokuz rütbe falan sanırım. Allah. Oy. İşte bunun kötü yanı da bu. Çalıdan çıktı bu C E yapıyor. Ya bir daha oynayacağız o zaman, ne yapalım? Daryl'la ben kazanmak istiyorum bir tur. Şunu da yapabilirsem. Bilgisayarda sorun çıktı, yapamıyorum. Olamaz, olamaz, olamaz. Sana o kutuları bırakmam. O kutular sana bırakmam. O kutuları. Bu kutular benim. Benim. Tamam mı? Anladın mı? Bunlar benim. Teşekkürler. Sen git. Of of. Gel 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 gel. C E yapacağım sana. Gel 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 gel. Nasıl öldün? Güzel öldün. C E sana da C E, herkese C E.
Oba. Artık sana gidiyor. Sen öldür onu, öldür öldür. Hayır. Robot benim. Robot benim dedim size. Robot benim. Ha, benim benim. Tamam, siz ikinizi öldürdüm. Bana, bana yeter bunlar. Ve burada bir Shelly vardı. Sanırım burada bir Shelly vardı. Aa, Shelly. Hiç beklemiyordum çalıdan çıkacağını. Tabii ki bekliyordum. Evet. kırk dört jeton aldık. Ve açıyoruz kutumuzu. Çıktı. Çıkmamış. Çıkartamamışız. Şunları bir reddet. Oh. Evet. Bu hesabı sevdim. Oranı iyi. Yüksek, benimki gibi değil. Size oranımı göstermiştim sanırım. on bin kupayım. Ve ayrıca e, önceki bölüm, önceki videonun e, sesi birazcık kötü çıkmış. Onun yüzünden bir daha şey yapacağım. Onun yüzünden e, özür dilerim. E, size anlatmıştım yeni videolar, nasıl şeyler çekmek istediğimi söyle, söylemiştim size. Size cevap vermediniz. Çünkü daha atmadım videoyu. Evet, videoya atmadığım için tabii ki cevap veremezsiniz. Bir sonraki videoda onu yapmaya çalışacağım. Ve e, şimdilik videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın ve bay bay.